Başlama. Ne dedim? Tembih ettim ama. Aa, iyi, hava güzelmiş. Evet. Merhabalar. Efendim. Efendim burada e, e, biliyorsunuz çok e, şeyler var ama isim e, açıklayamıyorum. Yani lojmanlar var burada. Çok güvenlikli bir sokak burası. Ee, hani bu mobese kameraları haricinde burada e, şey var. E, onu da buradan alıkamıyorum. Oturanlar var. Lojmanlar var efendim. Evet. Yani. Aha. Şöyle. Vallahi hava çok güzel. Evet, görüyorsunuz. Aha. Hayrane kurban. Kız bu sürücü kursu değil mi kız? Haymana'daki. Aa, bak nasıl tanıdım. Görüyor musun Aruşka? Kız dur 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 dur. Dur bir dakika. Aa. Aa. Şu da herhalde B M W mi kız? Bakalım. Ha, bunun bir de ikizi vardı değil mi Aurora? O da burada bak. Evet. E güzel. B M W güzel. Zamanında aa win. Kız win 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 win. One one. Win'e binelim gel. Aa bak. Efendim bu da win oluyor. Win win. Çocuklar biniyor ya, gençler. Ha. Win. Ben bir ara bindim valla e, düştüm. Win efendim, win win win. Şöyle. Ha. Demek ki binen kişi bak e, bu e, kontrolle alınıyor. Geç şöyle. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Win.
<clears throat> Bir ara bindim, e, tam düşecektim de e, mahallenin gençleri beni e, tuttu. Ha. Görüyorsunuz. Ay Davut Bey, Sinem. Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Ay. Ay görüyor musunuz? Şuna bir şey. E, getir götürme o. Sana bir şey soracağım. Şapkasını taktı. Motor! Bu getir götürden e, sipariş nasıl e, üye olunuyor?
Uygulamayı indiriyorsunuz efendim.
Ne istiyor? Kredi kartı mı istiyor?
Aynen. Online ödeme oluyor.
Normal hesap kartı olmuyor.
Oluyor oluyor, o da oluyor.
O da mı oluyor?
Aha, hesaptan da ödeyebilirsiniz online.
Tamam, teşekkürler efendim.
Rica ederim.
Ha iyi. Evet. Öğrenmiş olduk. Ama e, ben birkaç kere denedim. Niye olmadı ya? Normal hesap kartı derken bu başka bir şey mi? E, kredi kartı mı anladı acaba? Ben alışveriş kartı dedim ona. Akşama geleceğim. Ay nerede ne yakmışlar ya? Soba mı yakmışlar burada ya? Ay ne kadar pis kokuyor ya. Öf. Ay ay. Bir yerde bir şey mi yakmışlar? Ne yapmışlar böyle? Lastik kokusu gibi ya. Aa. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Bir gün telefonla konuşurken dağılmışım, düşmüşüm.
Ha.
Dikkat et düşme. Nerelisin sen?
Kırşehirliyim.
Neresi? Kaman mı?
Evet.
Ne kadar güzel.
Sağ olun abla.
Nerede oturuyorsun?
Burada mahallede. Sokullu'da.
Bizim e, sokakta mı?
Evet.
Hadi öptüm, görüşürüz. Ay. Ay efendim. Ayağımda spor ayakkabılarım var. Görüyorsunuz. Ha. Serpil. <laughs> Serpil Çakmak'la Ceylan. Yürüyor efendim, baksanıza.
Şu karşıdaki e, karşıdaki laçoyla konuşmuyorum. Çünkü benim e, titamı titamı alıklı, yanında cıvırı var. Evet. Hayır, buraya girmiyorum. Aruşka'ya kırmızı elbise gelecek. Aa kız Aruşka. Bak. Efendim onlar da şey e, neydi ya? E, Şubat Sevgililer Günü ne zamandı ya? Geçti mi bilmiyorum ki. Merhabalar. Müzik var mı? Müzik. Müziği çalma. Müzik var mı yok mu? Yok. Ha şey on dört Şubat e, Sevgililer Günü müydü? Efendim burası da e, çiçekçimiz. Görüyorsunuz gülleri. Bunlar herhalde canlı mı efendim bunlar?
Yani canlı.
Canlı değil mi? Hı. Evet, görüyorsunuz. on dört Şubat. Evet, buranın çıkarken amblemini çekeceğim. Bana gönderin. Beni sevenler, hayranlarım. Ama gelin buradan alın. Tamam mı? Eğer alırsanız o zaman nişanlımı <laughs> çoğaltacağım. <laughs> Oldu efendim, hayırlı işler. Şunlar da çok güzel. Şu dışarıdakiler. Geç. Şunlar çok güzel. Görüyorsunuz bunları. Ne kadar güzel. Evet. Gel. Kız ne işim olur benim o şeyle, Madi Balamoz'la. Benim titama alıkmadı mı? Aşk olsun Aruşka. Bak nereye geldik kız. Ben size yollarım. E yollayın efendim, yollayın. Aa, yanına da baklava gönderin bari. Yaş pasta. Güzel olur. Kırmızı halıdan geçelim, gel. Kırmızı halıdan geçeceğiz. Gel. Kız gelsene. Kırmızı halı. Ha. Gel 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 gel. Ha. Evet. Ay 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 ay. Eren televizyonu Olmadı ki Eren. Ha. Ay. Merhabalar.
Merhaba.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Valla bir e, e, bayağı e, pahalanmış değil mi? yetmiş beş mi? Ne?
elli altı lira.
elli altı. Bir tane yetiyor mu efendim size?
Arabada da var da.
Aa, bana niye bir tane ısmarlamıyorsun? Aşk olsun.
Vallahi bana kimse ısmarlamıyor.
E, arabana binsen bana on tane ısmarlardın değil mi?
Yok, onlara hasret.
Gerçekten. Hmm, Madilaço seni. Kesin Güdüllüdür. Ha? Güdüllü değil mi? Ben biliyorum.
Olabilir.
Ee, Eren ne yapıyoruz? Tabii ki. Ee, dur sesi kapatacağım. Ay efendim, ekmek kalmamış ya. Vallahi billahi ekmek kalmamış ya. Ben ne yapacağım ya? Ay. Ekmek kalmamış efendim. Vah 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 vah. Ne olacak böyle ya? Alın size e, on dört Şubat Sevgililer Günü öne e, bu çikolataları armağan ediyorum. Ekmek kalmamış ya. Vay be, keşke erken e, saate seni arasaydım.
Evet.
Ayırırdım.
Hayır.
Vallahi. Aa yengem o. Merhaba yenge, nasılsın, iyi misin? Benim ben Sibel ablan.
Bir dakika, bir dakika dur.
Ha. Ne yapayım, ekmek kalmamış yenge ya. Keşke Eren'i arasaydım daha önceden. Hiç aklıma gelmedi ya. Yok kalmamış yok.
Yok, bir tane bile yok. Bu bak. Şey, zaten şey işe yaramaz, atacağım. altı yüz sekiz lira.
Yok kalmamış yenge ya. Bayat da olsa yani kuru da olsa ben onu e, evde bir türlü şey yapardım da. Yok ne yapayım. Ha şey aman şunu. En uygun hangisi ya? Şunu bitmeyen. Bitmeyen.
Nasıl bitmeyen? Bitmeyen çakmak mı var?
Ya hemen bitmeyen yani. Bitiyor da ben ne yapayım? Şeyli olmasın böyle. Ne derler ya? Dur.
Ha, şunu alıktım Eren, bunu da e, sonra yıkarım sana.
Tamam.
Görüyor musun? Tamam. Hadi yengeme sel- e, selamlar. E, ne yapayım? Önceden keşke arasaydım yani.
Aleyküm selam.
Hiç aklıma gelmedi vallahi ya. Neyse efendim, e, ekmek yok. Ekmek alamadım efendim. Yokmuş. E ne yapayım? E canım ekmek yok diyorum sana ya. Sen oradan bana ne diyorsun ya? Yok hayatım, fırın e, şeyde açılıyor. Saat altıda açılıyor ya. Ay ay. Ay efendim, e ne yapayım artık yani? Evden çıkmadan iki saat önce eğer Eren kardeşimi arasaydım, Eren geleceğim, ekmek ayır bana deseydim ayırırdı. E ne yapsın? Bak yenge de oradaydı. Çok seviyor yenge beni. Ben de onu seviyorum. Eren de benim kardeşim gibi. Onu da çok seviyorum. Evet. Altı aya kadar niye bekleyeyim ya? Beni sevenler gönderir şimdi bana ekmek. Yani. Ay tam da tavuk ciğeri yapacaktım. Trafiği görüyor musunuz efendim? E az. Az az. Ha. Yarın yoğun olur yarın. Bak küründen. Camı açar mısın? Köpeğimi veterinere götüreceğim, alıyor musun köpeği? Ama çiş yapıyor. Ha tamam. Teşekkürler. Başka taksi olsa almam der ha. Yemin ederim bak. Küründen sordum. Tüy dökmüyorsa dedi, bir de yani şey gördü ya. Ha. Ama başka taksiler almıyor. Bence buna da bir e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Tarım Orman Bakanlığı'nca bir e, yasa önerge verilmeli. Taksiler al, alsın yani. Değil mi efendim? Vicdanına gelmiş. Demek ki hayvansever bir e, E, taksici e, alacaktı. Yoksa başkalarına ama mümkünatı yok efendim. O kadar veterinere götürüyordum ben bunu. Almıyorlardı. Bununla Bestami'yi. Ya işte yani beş parmağın beşi bir olmuyor. Değil mi efendim? Ya evet. Dur kız bir yorum okuyayım. Ay, çocuk sesine bile ağlıyorsun aman. Şey zannediyorsun ayol. Ha, Ayça ablacığım hoş geldin. Dur. Alakma Ayça teyzen geldi. Ha. Çocuk sesi o şey minnoş değil ki. Ha. Kaldı ki vallahi şey değil kız o minnoş değil kız. Kız çocuk çocuk baby baby. Baby e, ağlıyor, annesi ona süt yapıyor. Mama bibirin verir. Ya. Heh. E bana diyorlar ki dalga geçiyorlar. E, şey Ayça abla ekmek diyor e, alamadın diyorlar. E, kırk gün diyorlar ekmek alamazsın diyor. Birisi bana buradan yazıyor. O ekmek bana nasıl gelecek göreceksiniz eve. Ya. <laughs> Şey arıyor efendim. Minnoş arıyor. Tabii. Ne oldu yarim, ne oldu sana? İşte geldim uyansana. Dağlar açtım, sana koştum. Kalk boynuma sarılsana. Ey. Şimdi bir elimde şey var. Fulya sakın yanlış anlama canım benim. Aa bugün hava güzel ama değil mi? İyi akşamlar. Güzel güzel bugün hava güzel. Ee, şimdi Fulya bana alınmasın da. Şunun elimde şey var ya, ne derler? Aruşka var. Ondan sonra şey var. Ee, Ayça abla ne demiş? Şimdi birazdan abla e, binaya girdiğimiz zaman delik lıkabilir. Alkabilir. Aruşka bilmiyorum. Ay. İşte buradan yukarıdan çıkmış olsam yokuş yukarı oluyor. O yüzden e, yokuş yukarı çıkarken yoruluyor insan. Ama gelirken e, şey oluyor, iniş olduğundan dolayı. Evet.
Evet efendim. Şunu da söyleyeyim de yarın bir şekilde temizlesin yani şu bakkal. Değil mi efendim? Veya ben temizlerim. Ne mutlu Türk'üm diyen efendim. Yani. Hadi kızım. Bunlar da kara lahana. O kadar yağmur yağıyor. O kadar e, kar yağıyor. Karadeniz lahanası olduğundan dolayı sadece şuna çok üzüldüm. Burada erik ağacı vardı. Onu kestiler. O yüzden çok e, üzüldüm ya. Vallahi bak. Burada da efendim kedilerin maması var, suyu var. İşte böyle. Görüyorsunuz. İyi hadi bakalım. Ne yapıyoruz kız? Bu da farları bana doğru yaktı. Tam bahçe. Ha, iyi iyi. Hadi kapatalım burada dur.